Ki Rabbim bizleri Livaül Hamd ismiyle müsemma sevgili Habibinin sancağı altında da buluştursun. Tabii şu anda Korgeneral Osman Erbaş komutanımız komutanlığın ötesinde tevazuyla, gerçekten duruşuyla çok çok farklı, mütevazi bir insandı. Ve yanındaki yine kardeşlerimle beraber çıktıkları bir yolculuk esnasında gelen bu elim kaza ile emaneti sahibine teslim ettiler. Biz bir şeye inanıyoruz. Estaizu billah, bismillah. Ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naksin minel emvali vel enfusi ves semerat ila ahiril ayet. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler. Ancak siz bilemezsiniz. Şimdi 11 şehidimizi Hakk'a uğurlarken biz diri olan bu şehitlerimizle inşallah sevgili Habibinin sancağı altında da bir oluruz. Temennimiz budur. Tabii tüm aileye, ordumuza, milletimize Rabbimden sabırlar diliyorum. Tezkiye ile şu anda bu cenaze namazına katılan zaten sizler özellikle tezkiye ettiniz. Hocamızın da ifade ettiği gibi biz şehitlerimizin tezkiyesine muhtacız. Çünkü onlar bizim için bir yolculuktaydılar. Ve bu yolculukta da mukadder olan ölümle karşı karşıya kaldılar.
Hepimiz için mukadder olan bir ölüm var. Şehadet bunların en yücesi. Rabbim bizlere de bu makamı inşallah nasip eder. Hele hele din uğrunda, vatan uğrunda bu makama kavuşmak her yiğidin kârı değil. Rabbim bir mükafat olarak bunu bizlere lütfederse ne kadar güzel. Temenni ederim ki Rabbim bizlere de bunu nasip eder. Ve son olarak ben de tüm kardeşlerimden bir Fatiha okumalarını şu anda isteyeceğim. Tüm şehitlerimiz için, Allah rızası için. El Fatiha.